Çağlar'ın Süt Dişi. Çağlar ve arkadaşı Pelin hayaletçilik oynuyorlardı. Bilirsiniz, hayaletler çok gürültücüdür. "Böö seni fani!" Çağlar'ın abisi Fırat "Sessiz olun" diye bağırdı. "Öyle gürültü çıkarıyorsunuz ki duvarlar sallanıyor." Hayaletçi başı Çağlar "Saçma, duvarlar sallanmaz" diye cevap verdi. Pelin "Sallanan benim dişimdi" dedi. Çağlar Pelin'in ağzındaki dişleri dikkatlice tek tek kontrol etti. Gerçekten de bir dişi sallanıyordu. Fırat "Gürültünüz yüzünden oldu" dedi. "Eğer böyle bağırmaya devam ederseniz bütün dişleriniz düşer." Çağlar Fırat'ın söylediklerinin tek kelimesine bile inanmamıştı. Fırat'ın derdi çocukları başından savup kafasını dinlemekti. Çağlar gece yarısı uyandı. Kabus görmüştü. Koca dişli canavarlar ona saldırmışlardı. Korkuyla sallanan dişi var mı diye kontrol etti. Ağzının sol tarafında alttaki dişlerden biri artık eskisi kadar sağlam durmuyordu. Ya Fırat haklıysa diye geçirdi içinden. Belki Pelin'le biraz yüksek sesle bağırmış olabilirlerdi. Peki şimdi bütün dişleri düşecek miydi? Bunu hemen öğrenmeliydi. Anne babasının yanına koştu ve onları uyandırdı. "Kalkın, beni hemen dişçiye götürün. Dişimi yerine sıkı sıkıya yapıştırsın" dedi. Babası esneyerek "Yapıştırmasına gerek yok" dedi. "Bu senin yaşında bir çocuk için çok normal bir şey. Bu yaştaki çocukların süt dişleri sallanıp düşer. Böylece yerine yeni ve kalıcı dişler çıkar." Çağlar "Eski dişlerim kalsa olmaz mı?" diye sordu. Dişlerinden zaten memnundu. Yenisine neden ihtiyacı olsun ki? Bir kere yeni çıkacak dişlerin süt dişlerinden daha güçlü olacak. Hem daha büyük hem de daha çok olacaklar. Babası yatakta diğer yanına döndü, odanın ışığını kapattı ve "Süt dişi düşen biri artık çocuk değildir ve bu da harika bir şeydir" diye mırıldandı. Pelin ertesi gün 3 tane dev canavarlarla savaştım ve hepsini yendim diye anlattı. "Ama ne yazık ki canavarlardan biri gelip bir dişimi çaldı" diye sırıttı. Çağlar çok şaşırmıştı. Gerçekten de Pelin'in bir dişi eksilmişti. Daha dün sallanan kesici dişlerinden biri yok olmuştu. Ama Pelin'in canavar hikayesi Çağlar'ın ilgisini çekmemişti. Bir süt dişi düşmüştü işte.
Diş boşluğu Pelin'i hayaletçi başı yapmaya yetmişti. Gerçekten de ağzını açınca korkunç görünüyordu. Çağlar bunun haksızlık olduğunu düşündü. Pelin'in çoktan bir diş boşluğu oluvermişti ama Çağlar'ın dişi hala sallanmaya devam ediyordu. Diliyle ve parmağıyla dişine bastırıyordu ama işe yaramıyordu. Dişi bir türlü yerinden çıkmak istemiyordu. Fırat, ben dişini çekebilirim diye önerdi. Kerpetenle deneyebiliriz ya da bir parça ip ve menteşeyle. Çağlar, böyle bir şey söz konusu bile olamaz dedi. Çağlar böyle basit bir hata yapmazdı. Fırat içini çekti. Peki ufaklık, o zaman geriye tek bir çözüm kalıyor. Yemek masasının etrafında tek bacağının üzerinde geri geri zıplayacaksın ve bakkal Hüsnü diye bağıracaksın. 15 turdan sonra dişini dışarıda bil. Garanti dedi. Pelin, bunların hepsini uydurdun dedi. Diş çıkana kadar sadece beklemek zorundasın. Annesi akşam dişlerini fırçalamayı unutma diye seslendi. Neden ki? Zaten düşecekti süt dişleri. O zaman fırçalamaya da gerek yok diye düşündü Çağlar. Eğer dişlerim düşeceklerse ben de sadece ağzımı çalkalarım diye seslendi Çağlar. Annesi pazarlık yapma dedi. Süt dişlerini hala fırçalamak zorundasın. Yoksa çürürler. Üstelik yenileri çıkana kadar eskilerine hala ihtiyacın var dedi. Birkaç gün sonra Çağlar'ın Ayşe Hanım'la randevusu vardı. Ayşe Hanım diş hekimiydi. Çağlar dişçi koltuğuna tırmandığında kendisini kötü hissetti. Fakat babası yanındaydı ve onun elini tutuyordu. Ayşe Hanım'ın dişlerini kontrol edebilmesi için ağzını kocaman açması gerekiyordu. Ayşe Hanım Çağlar'ın sallanan dişini keşfetmişti. İşte bir tanesi sallanmaya başlamış diyerek sevincini paylaştı. Eline küçük bir ayna aldı ve onunla dişlerin arka taraflarında kontrol etti. Dişlerin gayet sağlıklı Çağlar. Böyle kalmaları için onları iyi fırçalamaya devam etmelisin. En iyisi günde 3 defa ama yemeklerden sonra. Çağlar eve dönüş yolunda bütün zamanını sallanan dişiyle oynayarak geçirdi. Otobüs aniden durduğunda ise olan oldu. Dişi birden çıkıverdi. Çağlar onu dilinde tutmaya çalışıyordu ama sonunda dikkatlice ağzından çıkardı. Çıkan yer biraz kanamıştı ama çok değildi. Yaşasın diye bağırdı Çağlar ve gururla babasına ağzındaki boşluğu gösterdi.
Çağlar, "Dişlerimizi biriktirmeliyiz" dedi. Pelin, "Kesinlikle, bunlar bizim canavar dişlerimiz" diyerek coşkuyla onayladı. En iyisi onlar için bir canavar dişi kutusu yapalım. Böylece onları kaybetmeyelim. Süt dişleri için kartondan yaptıkları oyuncak kutuları yapıştırıp boyarlarken Çağlar dilini ağzındaki boşluğun üzerinde gezdirmeyi sürdürüyordu. Çağlar sabırsızdı. "Yeni dişim ne zaman çıkacak?" diye sordu. Pelin, "Benimki çıktı bile" dedi. Gerçekten de diş boşluğunda ucu çıkmış olan yeni dişi görünüyordu. Fakat Çağlar'da henüz görülecek bir şey yoktu. Ya ağzındaki boşluk hiç dolmazsa? Annesi, "Yeni dişin yola çıktı geliyor" diyerek onu rahatlatmaya çalıştı. Yeni dişini görmen birkaç gün sürer. Çağlar, "Peki bir sonraki dişim ne zaman sallanmaya başlayacak?" diye sordu. Dişlerinden birini sonra ötekini sallamayı denedi. Fakat dişleri sapasağlamdı. Annesi, "Biraz sabırlı ol" dedi. Gelecek sefer geriye kalan kesici dişlerin çıkacak, sonra azı dişlerin ve ardından köpek dişlerin çıkacak. En sonunda ağzının arkasında azı dişlerin olacak. Pelin, "Ama bütün süt dişlerimizin düşmesi yılbaşına sürebilir" diye sızlandı. Annesi güldü. Daha da uzun. Yeni kalıcı dişlerin sağlamlaşması yaklaşık 7 yıl sürer. Sonrasında da yetişkin dişleri gelecek. Bunlar ağzınızın en arkasında çıkan azı dişleridir. Onlar büyüdüğünüz zaman çıkacaklar. Çağlar, "İşte bu harika" diye bağırdı. O zaman bizim gerçek canavarlar gibi daha 7 yıl ağzımızda boşluklar olacak. Annesi, "Evet öyle" dedi. Size küçük bir sürprizim var. Elmalı kek yaptım. Yaşasın! İşte süper canavarlar yiyeceği. Çağlar bunu o kadar yüksek sesle söyledi ki sesi duvarları ve kutulardaki süt dişlerini bile titretti.